Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte nasıl bir günlüğüne kıyafet alabiliriz'e bakacağız. Önce istediğimiz zırhı veya kıyafeti kiralıyoruz. Ardından ise araç kiralama yerine gidiyoruz. Araç kiralama yerinden bebek arabası kiralıyoruz. Sonra bebek arabasını kiralamaktan bırakıyoruz. Ve bugün bir günlüğüne oyundan çıkmadan zırh size bedava bir günlüğüne veriyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Başka bir güne hoşça kalın. Bekleyin bekleyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.